Herkese selam Daniel Family. Bugün sizlerle birlikte Tocatuber olmak için tavsiyeler vereceğim. Bunu istemediniz. Önceki videoda söylemiştim ama neyse işte. Size bir şey söylemek istiyorum. Bizim bu mahalleye yeni bir komşumuz taşındı. Komşumuzun adı Amelia. Evet, herkese selam arkadaşlar. Evet, o da bir kanal açmak istiyormuş. Açabilirse o da açacakmış. Neyse. Onun da iki çocuğu var benim gibi. Bir erkek, bir kız. İşte neyse. Oğlunun adı Nila, kızının adı da Mila'ymış. İşte neyse. Şimdi o yüzden sizlere de tam birkaç tane işte tavsiye göstereceğim. Evet arkadaşlar, işte böyle. Neyse. Şimdi arkadaşlar o zaman çok uzatmadan tavsiyeler verelim. Eskiden Amelia da bir tokatı vurmuş. O yüzden o da tavsiyeler verecek bize. Tavsiyeler. Neyse, o zaman başlayalım. Şimdi ilk tavsiyemiz şu. Herkese sesinizi duyurun. Evet, duyurmazsanız videonuz kötü olur. Duymadıkları için sıkılıp çıkacaklar zaten. Hiçbir şey anlamadıkları için. Mesela şu şekilde. Arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Bu şekilde etrafınızdan ses çıkıp yaparsanız olmaz. Veya şöyle mi yaparsak olur? Herkese selam arkadaşlar desek mi daha iyi olur? Bu şekilde olur. İkinci daha iyi olur. Evet, ikinciyi ben söylüyorum. Çalıntı içerik yapmayın. Mesela şöyle. Biri bir tane içerik bulup yayınlıyor ve siz onun aynısını <coughs> farklı bir yerde çekiyorsunuz. Bu yine çalıntı içerik oluyor, farklı bir yerde çekseniz bile. Mesela ben bunu yaşamıştım. 3 kez 4 kez falan yaşadım, yaptım çalıntı içerik ama artık yapmıyorum işte. Neyse, şu şekilde. Bir yaptığımı siz onun aynısını tıpatıp aynısını yayınlıyorsunuz. Sadece farklı bir yerdesiniz. Bu da çalıntı oluyor. Farklı bir yerde olmanıza rağmen. Karakteriniz aynı olmasa bile. Bir de çalıntı karakter yapmayın. Hep gidiyorsunuz başkalarıyla saçınız aynı olabilir ama ten renginiz, gözünüz, burnunuz, kıyafetiniz hep aynı olamaz. Eviniz de öyle olamaz. Hep sevdiğiniz evleri kötü yapıyorum diyorsunuz. Kendinize göre yapmayıp gidiyorsunuz çalıntı evler yapıyorsunuz. Ve bu da güzel olmuyor. Mesela ben de bir ev turu çekip atacağım. Ama göreceksiniz ben hiç hep kendim uğraşıp kendim yaptım. Evet arkadaşlar, ben de hiç yapmadım öyle yani. Neyse.
Şimdi şu şekil. Ben bir tane ev yapıyorum. Yatak odası yapıyorum. Yatağım şu şekilde. Mesela yatağım benim beyaz. Ama siz de sizin yatağınız siyah. Sevmediğiniz için gidiyorsunuz benimle aynı yatağı yapıyorsunuz. Aynı odayı yapıyorsunuz. Bu güzel olmuyor ki. Hatta dolabın içini bile aynı yapıyorsunuz yani. Şimdi ikinci tavsiye. İkinci tavsiyeyi ben söylüyorum. Sakın ama sakın konudan konuya atlamayın. Mesela şöyle. Bakın. Alayım mı kediyi? Al al. Bakın. Aa, merhaba, bu benim kedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlıdır. Aa, bu çöp çok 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 kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. İşte bu şekilde konudan konuya atlamayın. Kedi konusundan çöp konusuna atlıyorsunuz. Atlamayın işte. Bu arada arkadaşlar yorumlara kedinin adı ne olsun yazın. Kedi yeni almışlar ve adı yok. Çok şirin. Mırnav olsun mu adı? Bilmem. Neyse şimdi konumuza devam edelim. Şimdi sen konudan konuya atladın diyebilirsin ama ben konudan konuya atlamadım. Bu bizim konumuz değildi zaten. Ben bu konuya atlamadım. Böyle bir konu yok. Neyse. Şimdi kaçıncı tavsiyedeyiz bilmiyorum ama neyse işte. Söylüyorum. Kapak fotoğrafınız ilgi çekici olsun. Mesela ben gösterirdim ama şu an gösteremiyorum. Kanalımda kapak fotoğrafımı durmadan ilgi çekici bir şeyle değiştiriyorum. Ve güzel oluyor. İlgi çekici olduğu zaman daha güzel oluyor ve başkalarının ilgisini çektiği için daha çok izleniyor. Kaçıncı tavsiyedeyiz gene bilmiyorum. Başka tavsiye ediniyoruz. Diğer tavsiyeyi ben söylüyorum. Diğer tavsiyemiz videolarınıza edit yapın. Evet, videolarınıza edit yapın. Edit yaparken şöyle mesela Toca Life King diye bir kanal var biliyorsunuzdur. Orada hep arada sırada komik alanlarda bir tane televizyon bozulunca olan bir ekran var. Adını unuttum şu an o ekranın. O ekranı kullanıyor. Arada sırada böyle videoların içine Keloğlan gülüşü koymuyor ama onun gibi şeyler edit deniyor işte. Video editi deniyor. <clears throat> İşte bunlar video editi. Videonuza böyle editler yapıyorum. Ben hala yapamadım çünkü. Yapamadım işte ama deneyeceğim işte birkaç kez. Ben ya nasıl yapıldığını bilen varsa atsın, ben yeni yeni başladığım için o kadar da iyi bilmiyorum. Neyse, o zaman siz yorumlara yazarsınız bunu. Şimdi diğer ki tavsiyemiz ne bakalım? Videolarınız kaliteli olsun. Yani şu şekilde.
Herkese merhaba arkadaşlar falan filan diyorsunuz ama ses çıkıyor. Veya televizyonunuz açık falan filan. Bu video kaliteli olmuyor. Hep ses çıkıyor. Ve bu yüzden de ses çıktığı için kimse izlemiyor. Ben bunu birkaç kez yaşadım. Yaşamışsındır. Neyse. Buydu. Videolarınız ilgi çekici olsun. Sonra böyle ne diyeyim, maceralı olsun, öyle daha iyi oluyor. Tamam, bazen maceralı olmayabilir. Sıkıcı olabilir. Tamam ama çoğunlukla maceralı olsun. Ve açıklamaya eğlenceli bir şeyler yazın. Mesela açıklamaya şey yazın. Çocuk bir tane kreşe gidiyor, maceralar oluyor. Ama siz yazıyorsunuz ki kreş günü yazıyorsunuz. Sadece kreş günü. Yanına maceralı bile yazmıyorsunuz yani. Sadece kreş günü yazıyorsunuz. Bu işte ilgi çekici olmadığı için maceralı olduğunu anlamıyorlar ve çok güzel bir video olmasına rağmen izlemiyorlar. İşte böyle. Bir tane daha tavsiye gelsin. Evet. Bu tavsiyemiz şöyle. Siz video çekince hep içerik arıyorsunuz, bulamıyorsunuz değil mi? Hep o yüzden içerik çalıyorsunuz. Şu şekilde içerikler düşünebilirsiniz. Mesela ben hileli oynuyorum. Hile yüklemeyi göstermiştim. Anlamadıysanız tekrardan göstereceğim uzun video olarak. Shorts'ta göstermiştim. Göstereceğim. Hile yüklediğiniz zaman bütün dükkanlara açık ya. O zaman bir sürü dükkan olduğu için siz bir sürü içerik var ama seçemiyorsunuz veya düşünemiyorsunuz. Mesela şöyle içerik yapabilirsiniz. Mesela benim kızım var, büyük kızım. Adı Esila. O okula gidiyor, ortaokula. Şimdi şöyle oluyor. O okula gidiyor. Onun okul vlogunu da çekebiliyoruz. Maceralı oluyor. Bilim odasına geçtiklerinde patlamalı matlamalı çok güzel videolar oluyor. Maceralı. Onun gibi şeyler çekin işte. Maceralı. Macerasız bazen sıkıcı olabilir. Mesela okul gezisi olabilir macerasız. Sadece bir sinema izleyip geri geliyorsunuz. Böyle bir içerik yapmayın işte. Böyle sıkıcı içerikler yapmayın. Yoksa izlenmez. Aboneniz de olmaz. Bu tam bir abone düşüklüğü olur. Siz kötü video çekerseniz eğer, kötü değil de sıkıcı video çekerseniz eğer, abone olanların hepsi geri abonelikten çıkar. Ve sizi linçler. Ve ben söyleyeyim bunu. Tamam. Bütün Tokatuberlarla iyi geçinin ve yorumlara kötü bir şey yazdıklarında sakın yorumlardakilerle kötü sözlü konuşmayın veya işte sinirlendiniz ama yine de kötü kötü konuşmayın. Mesela şöyle benim yorumlara bazen kötü şeyler yazıyorlar ama ben hiç umursamıyorum. Onu direkt kaldırıyorum. YouTube'un böyle bir özelliği var. Kaldırdığım için de hiç görmediğim için mutlu oluyorum ve aklımdan gittiği için de hiç onu düşünmek zorunda kalmıyorum. Diğer tavsiyeniz sakın ama sakın YouTube'a yayınlarken böyle YouTube'un ekranını saçma saçma yayınlamayın. Mesela şöyle, ben bir kere bir tane video yayınladım. Sen de yaşamıştın bunu. Evet, yaşadım. Şöyle oldu arkadaşlar. Mesela biz video çektik. Onu yayınladık. Ama videonun etrafı siyah. Sadece ortasında duruyor video. Bunu yanlışlıkla yapanlar vardır illaki ama yanlışlıkla yapmayın. Özenerek yaparsanız bu olmaz. Ben o zaman hiç özenmemiştim. Neyse, tavsiyelerimiz bu kadardı. O zaman abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.